أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها. وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. قد أفلح من زكاها.
وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
Güzel bir Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından bir sahura doğru programı ile sizlerle birlikteyiz. Kıymetli izleyiciler, hepinize hayırlı sahurlar diliyoruz. Bugünkü misafirimiz Melikgazi İlçe Müftümüz Ahat Taşçı Hocam. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Safalar getirdiniz kıymetli hocam.
Çok sağ olun.
Hocam Ramazan ayı her şeyden önce Kur'an ayıdır. Ve Kur'an ayının yanında bir de infak ayıdır. Gönlüm arzu ediyor ki infakı konuşalım. İslam'da infak başlıklı bir sohbet olsun diye gönlüm arzu ediyor. İnfak ruhu, yardımlaşma, dayanışma Müslüman için ne anlam ifade etmektedir diyerek birinci sorumuzla programımıza başlayalım. Buyurun Sayın Hocam.
Tabii ben de izleyicilerimizin Ramazan-ı Şerif'ini tebrik ediyorum. Rabbim bu güzel ayın feyzinden, bereketinden, güzelliklerinden istifade edebilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.
İnşallah kıymetli hocam.
Tabii bu güzel ayın feyzinden, bereketinden, güzelliklerinden istifade etmek de işte infak ruhu olsun, yardımlaşmanın, dayanışmanın, çevremizde ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin ihtiyaçlarının farkında olarak onlara destek olmayla olacaktır ancak. Gün yardımlaşma günüdür, dayanışma günüdür. Tabii yaşadığımız bir takım sıkıntılar var. Rabbim inşallah en kısa zamanda, tez zamanda en güzel şekilde kurtuluşlar nasip eylesin.
Amin.
Bugünlerde özellikle infak, yardımlaşma, dayanışma daha da bir anlam kazanıyor.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sadaka vermek her Müslümanın görevidir buyuruyor. Tabii bunu duyduğu zaman sahabe-i kiram sadaka verecek bir şeyi bulamazsa ne yapar ey Allah Resulü dediği zaman? Amelilik yapar, hem kendisine fayda olur hem de tasadduk eder diyor. Bakınız yine hayır yapmak için çalışmasını tavsiye ediyor. Peki buna gücü yetmezse darda kalana, ihtiyaç sahibine bizzat yardım eder buyuruyor. Buna da gücü yetmezse iyilik yapmayı tavsiye eder diyor bakınız. Kendisi yapamıyorsa yapılmasını tavsiye eder. Bunu da yapamazsa o zaman da kötülük yapmaktan uzak durur, insanlara zarar olmaz diyor. Yani müminin her halinin hayır üzere olması gerekiyor. Her halinin hem kendisi için hem çevresi için olumlu yönlerinin mutlaka olunması gerekiyor. Onun için bu noktada elbette ki hepimiz yardıma, hepimiz desteklenmeye hayatımızın her alanında muhtacız.
Eyvallah kıymetli hocam. Hocam Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki Allah zengin fakat sizler fakirsiniz.
Evet.
Ve İhlas Suresinde de Allahus Samet, Allah hiçbir şeye muhtaç değildir ama her şey kendisine muhtaçtır. Bu iki ayetin bağlamında da ve sizin de katkılarla başka ayetlere destekleyeceğiniz bir soru sormak istiyorum.
Kesinlikle evet.
Daima biz Allah'a ve birbirimize muhtaç mıyız?
Tabii şimdi sadece belki ifa ettiğimiz görevler farklı ama hepimizin birbirimize muhtaç olduğumuz hususlar mutlaka var. Yani bırakınız böyle insanların maddi olarak veya iş ilişkisi içerisinde birbirine muhtaç olmasını. Yani şu yaşadığımız süreçte birbirimizle oturmaya, konuşmaya, sohbet etmeye, muhabbete, birlikte yemek yemeye, çay içmeye dahi muhtaç olduğumuzu, yani insanın sosyal bir varlık olduğunu ve daima birbirine muhtaç olduğunu bizlere gösteriyor. Onun için mutlaka bizim birbirimize muhtaç olduğumuzun, insanın sosyal yönü olan bir varlık olduğunun bilinci içerisinde olması gerekiyor. Malumunuz yani ceza nedir? İnsanı tecrid edip cezaevine koymak nedir? Toplumsal hayattan onu soyutlamaktır değil mi?
Tecrid etmek.
Sevdiklerinden, çevresinden, tanıdıklarından insanı koparmaktır. Onun için yani birlikte yaşamaya, insanların birbirleriyle beraber olmaya, hemhal olmaya ihtiyacı vardır. İnsanoğlu bunun için zaten ifade ettiğimiz gibi sosyal yönü olan bir varlıktır. Ve böylelikle de tüccarı da, çalışanı da, amiri de, memuru da, işçisi de, patronu da şu hayattaki herkes birbirine muhtaçtır. Kazanmak için de, üretmek için de, çalışmak için de, o elde ettiklerimizden istifade edebilmek için de mutlaka birbirimize muhtacız. Bu muhtaçlığın tabii farkında olmamız gerekiyor.
Eyvallah. Yani diyorsunuz ki tarladaki çiftçi fırıncıya, fırıncı müşteriye muhtaçtır.
Evet, kesinlikle.
Değil mi hocam? Eyvallah.
Hocam tarihimize baktığımız zaman insanların birbirlerine olan ihtiyaçları, muhtaçlık durumuna baktığımız zaman bize tarihimiz ne öğütlüyor, ne görüyoruz tarihimizden?
Tabii bu Necip milletin tarihine baktığımız zaman her devirde daima mazlumun, mağdurun, ihtiyaç sahibi olan insanların yanında olduğunu görüyoruz. Hatta Türkiye'miz elhamdülillah yani milli gelirine oranla yani dünyadaki devletler içerisinde en çok yardım yapan ülke bakınız. Milli gelirine oranla.
Elhamdülillah.
Yani daima veren el olmaya gayret etmişiz. Hem de yaşadığımız coğrafyaya da baktığımız zaman Müslümanların umudu olmuşuz. Yaşadığımız coğrafyada başı sıkışan insanlar bizde çareyi aramışlar. Onun için şu geçmişimize baktığımız zaman bize bunu gösteriyor. Aynı zamanda yaklaşık 3 milyon belki mülteciye kucak açan bir ülkemiz var.
Evet.
Onlara yardım eden, destekleyen, onları himaye eden insanımız var, milletimiz var. Yani bu coğrafyada daima mazlumun, mağdurun desteklendiği bir coğrafyada yaşamışız. Bu güzelliklerde devam ettirmemiz gerekiyor. Yani bu bize ecdadımızdan gelen, tevarüs ettiğimiz bir güzelliktir. Bu güzellikleri muhafaza etmek daima hem çevremize, ihtiyaç sahibi insanlara hem de dünyanın çeşitli bölgelerindeki muhtaç kardeşlerimize destek olup yardımcı olmamız gerekiyor.
Eyvallah kıymetli hocam. Hocam ayet-i kerimede buyurulur ki Estağfirullah ve teavenu alel birri ve takva.
Evet.
İyilikte ve takvada birbirinize yardımlaşın.
Takvada yardımlaşın.
Bu ayeti de aklıma geldi bu. İnfak ve yardımlaşmanın teşviki hangi alanlarda olmalıdır diye bir soru sorsak.
Tabii şimdi yani yapamadığımız ibadetlerin bazen kefareti oluyor.
Evet.
Bunda bile bakınız İslam dini, yani köle azat etmesinden tutun, fakirin fukaranın doyurulması, yedirilmesi, giydirilmesine varıncaya kadar yani insanlara yardımcı olmayı bizlere teşvik ediyor. Hayatın her alanında bizlere yardımcı olmamız, diğer insanları desteklememiz teşvik ediliyor. Tabii insanoğlu hem cismani yönü olan, hem düşünce boyutu, tefekkür boyutu olan, hem de inanç yönü olan bir varlıktır. Bu yönüyle baktığımız zaman insanlara yardım deyince sadece zihnimize maddi olarak yardım gelmemeli. Manevi yardıma, desteğe ihtiyacı olan kardeşlerimiz vardır ki onların da elinden tutup onlara da yardımcı olmak en temel görevimizdendir. Bakınız hadis-i şerifte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurur. İnsanların her bir eklemi için her gün bir sadaka gerekir. Yani Rabbimizin bize bahşettiği nimetleri bir düşünmemiz gerektiğini ifade ediyor. İki kişi arasında adaletle hükmetmen sadakadır. Bineğine binmek isteyene yardım etmen sadakadır.
Yükünü bineğine yardımcı yüklemesine yardımcı olman insanlara sadakadır. Buna varıncaya kadar diyor bakınız. Güzel söz sadakadır. Namaz için mescide giderken attığın her adım bir sadakadır. Gelip geçenlere eziyet vermemesi için yoldan herhangi bir şeyi kaldırman sadakadır. Yani şöyle hayatımıza baktığımız zaman yaşadığımız şu hayat içerisinde yani imkanlarımız ölçüsünce her ne işle meşgul oluyorsak olalım, ne kazanıyorsak, ne yapıyorsak yapalım, mutlaka bizim düşündüğümüz zaman şöyle çevremize, etrafımıza, birlikte olduğumuz insanlara yardımcı olacağımız bir şeyler vardır mutlaka. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna işareten yani düşünün diyor. Rabbinizin size bahşettiği nimetleri düşünün. O nimetlerin de bir karşılığı olarak mutlaka sadakadan, hayırdan, hasenattan, infaktan, yardımlaşmadan geri durmayın diye tavsiye buyuruyor.
Eyvallah kıymetli hocam. Hocam infak ve hayırda temel ilkeler nelerdir? Kur'an ve sünnet bütünlüğü içerisinde incelediğimiz zaman infak ve hayır dediğimiz şeyin Kur'an ve sünnet bütünlüğü içerisindeki bize cevabı nedir?
Tabii bir defa ilahi sınırlara riayet etmek gerekiyor. Yani veren açısından da alan açısından da bu önemlidir. İlahi sınırlar dediğimiz yani bir mümin yardımcı olurken bir hususta birisine helal ve meşru bir şey olması gerekiyor.
Evet.
Hani biraz önce ayet-i kerimede işaret ettiniz ya, iyilikte ve takvada.
Evet.
Yani haram bir şey hususunda, yanlış bir hususta veya başka birisinin hakkına, hukukuna tereddüt eden konularda kesinlikle ve kesinlikle evet.
Yani ve la taavenu alel
Alel ismi vel udvan.
ismi vel udvan.
Evet. Yani o konularda yardımlaşma olmaz. İyilikte, takvada, meşru ve Rabbimizin rızasına uygun konularda yardımlaşmanın olması gerekiyor. Ve yine yardımlaşmada yerine ulaştırmaya da özen göstermemiz gerekiyor yardımı. Hani ben verdim, ne olursa olsun. Veya ben yapıyorum, onlar kendi bilirler, istedikleri yere verirler. Sorumluluk onlara ait gibi düşünmemek lazım. Yardım yaparken de, infakta bulunurken de, hayır yaparken de, zekatımızda, fitremizde, sadakamızda aklınıza ne gelirse gelsin mutlaka emin ellere vermeye gayret etmek gerekiyor. Yerine ulaşmasının her aşamasını kontrol etmek gerekiyor. Özellikle çevremizde yani fakir, fukara, muhtaç, yardım ve desteğe ihtiyaç duyan kardeşlerimiz var ise bizatihi bizzat görerek onlara destek olmamız gerekiyor. Bu noktada tabii ki önemli, yani yerine ulaştırılması yardımın önemli. Ben verdim, sorumluluk ona ait, onlar ne yaparsa diyemeyiz. Yani yardımımızın her aşamasını dikkate almamız gerekiyor. Malumunuz yakın tarihimize baktığımız zaman insanların bu duygularını sömüren, yanlış yerlere çarçur eden insanlar oldu ne yazık ki.
Evet.
Onun için uyanık olmamız gerekiyor, dikkatli olmamız gerekiyor.
Maalesef.
Resulullah Efendimiz mümin bir delikten iki defa sokulmaz diyor.
Bir delikten iki sefer. Eyvallah.
Yani dikkatli olur, uyanık olur diyor.
İkincisi tabii insanlık onurunu da zedelememek gerekiyor yardım verirken. Yani insanların içerisinde rencide edecek şekilde böyle gururla, kibirle vesaire değil. Bunlara da özellikle özen göstermemiz gerekiyor. Yardım yaptığımız insanın da bir izzeti, şerefi var, hürmeti var. Bunu da dikkate almamız gerekiyor ki bu da çok önemli. Çünkü zira Resulullah Efendimiz sağ elinin verdiğini sol elin görmeyecek şekilde sadaka ver diyor bakınız. Yani insanın kendi verdiğinden kendinin haber olmaz mı? Yani bu burada bize güzel bir işaret var yani.
Yani. Hocam Arapçada nefaka kelimesi tünel demektir.
Verdiğini unut yani. Evet. Evet.
İnfak kelimesiyle çok yakın bağlantısı vardır değil mi?
Evet.
Yani dağın altından kimsenin haberi olmadan değil mi hocam?
Gizlilik olması anlamında evet. Bu noktada riyadan, gösterişten uzak, rahatsız etmeden olması gerekiyor. Tabii yine aynı zamanda adalet ve hakkaniyete riayet de önemlidir. Yardıma muhtaç olan insanların ırkına, kavmine, kabilesine, mezhebine, meşrebine bakılmaz. İhtiyaç sahibi ise ona yardımcı olunabilir. Bu konuda da adalete, hakkaniyete riayet edilmelidir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Ayrıca yine hayır ve infakta, iyilikte yarışmamız bakınız bizlerden isteniyor. Onlardan diyor Rabbimiz Fatır suresinde, onlardan Allah'ın izniyle hayırlarda öne geçenler vardır, yarışanlar vardır. İşte bu büyük lütuf onlarındır diyor. Yani hayırda yarışmamız gerektiğini bizlere tavsiye ediyor. Hani gıpta diyoruz ya, hayır yapan, sadaka veren, hayır sahibi bir kardeşimizi gördüğümüz zaman gıpta ile yaklaşıp, evet, yani onunla gıpta edip onun gibi olmaya gayret etmemiz gerekiyor.
La hasede illa fitneyn.
Bu konuda yarışmayı bakınız bizlere yüce dinimiz emrediyor, tavsiye ediyor. Hayırda yarışmak gerekiyor. Ve yine sevdiğimiz ve yerine göre ihtiyacımız olan şeylerden de verebilmek önemlidir. Bu konuda da hani bazen farklı düşünceler olabiliyor. Tamam vereceğim ama ben işte ancak kendime yetiyorum falan gibi düşünülebilir. Evet. Şöyle topluma baktığımız zaman mutlaka bizden daha az kazanan, mutlaka bizden daha fazla yardıma muhtaç insanlar vardır. En azından bizler de kendi çerçevemizde az olur çok olur. O artık kişinin durumuna göredir. Mutlaka hele şöyle Ramazan-ı Şerif ayındayız, mübarek, feyizli, bereketli bir aydayız. Yapılan ibadetlerin sevabının kat kat verildiği bir aydayız. Buradaki bu güzellikleri de istifade ederek inşallah hayrımızı, hasenatımızı çoğaltmamız gerekiyor. Bakınız Ali İmran suresinde Rabbimiz buyuruyor ki لَنْ تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ. Yani sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda harcamadıkça iyiliğe asla eremezsiniz. Yani zekatı verirken de yani buna dikkat etmek gerekiyor. Gerçekten de karşı tarafın ihtiyacını görecek, kullanılan, Yani öyle işte hani bazen ifade ediliyor ya, modası geçmiş, kullanma tarihi yaklaşmış, bitmiş falan gibi değil. Kullanılan, ihtiyaç duyulan ve ihtiyacı görecek şekilde sevdiğimiz mallardan infak etmemiz bizden istenmektedir. Buna da mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Rabbimiz zira bu şekilde bizlere ayet-i kerimesinde işaret etmektedir. Tabii yardımlaşma ve infaka insanın yakın çevresinden başlaması da önemli. Düşününüz, bu komşunuz aç, sıkıntıları var, sorunları var, problemler var. Görüyorsunuz. Her gün karşılaşıyorsunuz. Orada duyarsız olmanız mümkün değil. Onu görmeyip de başka bir şekilde başkalarına yardımcı olmanız veya bir akrabanız var, biliyorsunuz, tanıyorsunuz, o da sizi biliyor. İmkanınızın, halinizin, vaktinizin yerinde olduğunu da biliyor. Siz de onu biliyorsunuz ama duyarsız kalıyorsunuz, ilgisiz kalıyorsunuz. Bu olmaz. Onun için bir defa insanın yakınlarından, çevresinden de başlaması gerekiyor ki hayra, infaka, yardımlaşmaya, bu da önemlidir. Zira bu insanlar arasındaki muhabbetin, sevginin, saygının, sadakatin gelişmesine katkı sağlayacaktır. Bunu ihmal etmemek gerekiyor kesinlikle. Hani Cuma hutbelerinde de sık sık okuruz değil mi? İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi. Yani Allahü Teala size diyor Rabbimiz değil mi? Adaleti emrediyor bize, iyiliği emrediyor, ihsanı emrediyor, hakkı hukuku korumayı emrediyor. Yani akrabanın hakkını, hukukunu koruyup yakınlara, çevreye yardımcı olmayı emrediyor diyor da ayet-i kerimede açıkça ifade etmektedir. Onun için bunları dikkate alarak bizim yardımlaşmada çevremizden, yakınlarımızdan başlamamız da önemli. Aynı zamanda riya ve gösteriş tuzağına düşmeden samimiyetle infak etmelidir. Bu da önemli. Çünkü hani nasıl ibadet ederken hayatımızın her alanında şeytanın bir takım ihvasından, vesvesesinden insanın kaçınması gerekiyor. İnfakta da bazen bize farklı yerlerden, farklı damarlardan girip ya bak sen çok, çok cömertsin, çok infak ediyorsun, şöylesin, böylesin deyip bizi riyaya, gösterişe, yani yaptığımız o ibadetin hayrının, hasenatının azami derecede elde etmemizi engelleyecek hususlara yöneltebilir. Bu konuda da müminlerin daima dikkat içerisinde olması gerekiyor. Zira bakınız yine Bakara suresinde Rabbimiz şöyle buyurur. Siz ne hayır yaparsanız Allah onu bilir. Yani Allah biliyor, başkasının bilmesine, onların görmesine, onların fark etmesine bizim ihtiyacımız yok.
وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ.
Ahiret için azık toplayın diyor bakın Rabbimiz. Kuşkusuz azığın en hayırlısı takva, yani Allah'a karşı gelmekten sakınmak, saygılı olmaktır. Ey akıl sahipleri, takva sahibi olun diye de bizlere öğüt veriyor. Onun için bu konuda Rabbimizin görmesi, bilmesi bizim için yeterlidir. Riyadan, gösterişten, kibirden de müminin kaçınması gerekiyor. Yapılan hayrı ve iyiliği de küçük görmemek gerekiyor. Son olarak bunu da ifade etmek lazım belki bu konuda.
Yaptığımız o küçük küçük hayırlar birleşerek büyük güzelliklere vesile oluyor.
Yarım hurmalar birleşik değil mi hocam?
Yani kesinlikle yani şu yapılan camiler, Kur'an kursları, bu dini ve hayri hizmetler hep nedir? Böyle azar azar insanlarımızdan gelen o küçük küçük dediğimiz yardımların, hayrın, hasenatın birleşerek oluştuğu hayır, hasenat, güzelliklerdir. Onun için yapılan yardımın da kesinlikle küçük görülmemesi gerekiyor.
Kıymetli hocam, son olarak konumuza dair izleyicilerimize aktarmak istediğiniz başka hususlar var mıdır?
Evet. Tabii bu konuda Resulullah Efendimizin ifadeleri açık. Rabbimizin ayet-i kerimeleri açık. Bizlere daima infaka, yardımlaşmaya, hayra, hasenata yönlendirmektedir. Müslüman, Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez, onu düşmana teslim etmez. Din kardeşinin ihtiyacını karşılayanın Allah da ihtiyacını karşılar diyor Resulullah Efendimiz. Bizler bu dünyada kardeşlerimizin ihtiyacını karşıladık, onlara destek olduk, yanında olduk, yardımcı olduysak bilelim ki Rabbimiz de bize yardımcı olacaktır. Ahirette bize destekçi olacaktır. Onun için Rabbimizin yardımına, desteğine, inayetine daima bizim ihtiyacımız vardır. Onun için kardeşlerimizi <clears throat> desteklemeli, yardımlaşma, dayanışma ruhunu şu Ramazan ayı içerisinde yaptığımız güzellikleri de daim kılmalıyız. Hani Resulullah Efendimiz ifade ediyor ya, amellerin sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır. Yani şu Ramazan'da hayır, hasenat, yardımlaşma, infak bilinci biraz gelişiyor elbette ki çevremizde bunu görüyoruz. Ramazan bittikten sonra da yine o fakirlerin fakir olduğunu, o ihtiyaç sahibi insanların yine bir takım temel ihtiyaçlarının olduğunu düşünerek bu yardımı, bu hayrı, hasenatı, infakı Ramazan'dan sonra da devam ettirmeye gayret etmek lazım.
Eyvallah kıymetli hocam, Allah razı olsun.
Rabbim hayırlarımızı kabul eylesin inşallah, infakımızı.
Güzel bir inşallah. Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe validemize bir koyun getirip bunu infakta bulunmasını söylediği zaman üç bacağını Hazreti Ayşe validemiz infak ettiğini söyleyince desene diyor o zaman tek bacağı hariç üç bacağı bizim oldu diyor değil mi?
Evet. Bizim oldu diyor. Verdiğimiz bizim.
Esasen verdiğimiz bizimdir.
Verdiğimiz bizim.
Mezara kadar gelecek dünya malı geri dönecek ama önden göndermiş olduğumuz infaklar bizim ahirette karşımıza çıkacak olan sadakalardır.
Kesinlikle. Evet.
İnşallah Rabbim hakkıyla verebilenlerden eylesin kıymetli hocam.
Amin inşallah.
Allah razı olsun. Sizleri burada ağırladık. Çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık, gönlünüze sağlık, emeğinize sağlık kıymetli hocam.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Hayırlı Ramazanlar.
Kıymetli izleyiciler, infak konusunu Melikgazi İlçe Müftümüz Ahat Taşçı hocamızla konuştuk. Rabbim inşallah bol bol verebilenlerden eylesin. Vermenin zevkini tadabilenlerden eylesin. Eğer o zevki bir tatarsak bundan tekrar bir daha geri dönemeyeceğimize inanıyorum. Hepinize hayırlı sahurlar diliyorum. Şimdi sizleri Kayseri İl Müftülüğü Tasavvuf Musikisi'nin Musiki Korosu'nun eserleriyle baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet olun.
Elveda, elveda, şehri sıyam elveda, elveda, Elveda şehri Ramazan elveda. Ya Hannan ya Mennan ya Zel Cudi vel İhsan, Sebbit kulubu alel iman, nercu affeke vel gufran. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Elveda, elveda şehri sıyam elveda. Elveda, elveda şehri Ramazan elveda. Elveda, elveda şehri sıyam elveda. Elveda, elveda şehri Ramazan elveda.